Bahis T V'den herkese merhaba. İddaalıyız programında yine sizlerle birlikteyiz. Buğra Korkut ve Emir Ateşdağlı ile birlikte haftanın maçlarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
İyiyiz. Bomba gibiyiz.
Bomba gibiyiz. E, Süper Lig'de üçüncü hafta maçları.
Evet.
Sonrasında bir milli ara var. E, aslında tam ligi her sene böyle oluyor. Tam lige başlıyoruz.
Ama herkes için ilaç niyetinde oldu yani.
Sonrasını evet, ilaç niye?
Şimdi bir dakika, program başlamadan önce bir kere Buğra Korkut'u ben bir tebrik etmek istiyorum.
Ha.
Çünkü Shakhtar Monaco maçında Monaco ağır taştır dedi.
Evet.
Ee, zorlattı. Shakhtar'ı gerçekten ecel terleri döktürdü.
Ben de gol atamaz dedim.
Evet.
Şaka gibi bir gol attı.
E, sen de gol atamaz dedin gerçekten.
O ama ok neyse.
Ee,
O, okuyor diyeceğim de demeyeyim.
evet, evet. Kendisi evet, e, o farklı işlerle ilgili bunu söyledi ama bugün Beşiktaş taraftarı da bu arada öldü öldü dirildi.
Aramızdaki bir <laughs>
Evet.
E, üçüncü torba için ama olmadı. Shakhtar kaldı. Seni Monaco'nun bu direncini söylediğin için tebrik ediyorum abi.
Evet, ben Monaco'yu severim.
Shakhtar iki şut, yani bir şutta iki gol attı.
Bak, bunları unutmayacağını da biliyorum.
Ve attığı gol gerçekten yedi ikinci gol şaka gibi bir gol yani.
Evet. Ama orada orada tabii Monaco'nun da kaçırdığı e, fırsatları yani.
Mudryk miydi? Mudryk muydu?
Çok
Volland'ın doksanıncı
Evet,
kaçırdı.
dakikada kaçırdığı çok sert yani. Ama yani Shakhtar yani hep işte bu büyük eşleşme bunlar işte.
evet.
Benfica maçı da böyle mesela. Benfica da geçemeyebilirdi. P S V geçebilirdi.
Çok bastırdı.
on kişi oynadık. seksen dakika, yetmiş dakika on kişi oynadılar.
Evet.
Ya ben Beşiktaş'ın şanssızlığı olarak görüyorum iki maçı da.
Bir
Yani
Yapacak bir şey yok.
şansı bir şanssızlığı diyebiliriz. Sonuçta Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde. Yani enseyi
Aynen.
ya ama tabii sonuçta e, kura
karartmayı gerektirecek bir durum yok.
Yani şöyle bir şey var.
olarak
Direkt katılımı da sonuçta o Chelsea Leicester maçı falan.
<laughs> Evet, onunla, onunla <laughs>
Yani biraz onlar da var. Diyelim ve lige başlayalım.
evet.
Ee, Cuma günü Antalya Çaykur Rizespor'la karşı karşıya geliyor.
Evet.
Antalyaspor Kadıköy'den puanı çıkarmak üzereyken e, yedi.
Yani şimdi Rize'yi izliyoruz iki haftadır.
Rize'de şu an iyi durumda değil.
Yani e, tam kuramadılar kadroyu. Bülent Hoca uğraşıyor ediyor ama yani hazır değil gördüğümüz üzere. E, ben Antalyaspor'un yeneceğini düşünüyorum. Ersun Yanal'ın Rize'yi yeneceğini düşünüyorum.
Ben kısa bir maç geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
İlk yarı beraber ediyorum.
Ben de iki buçuk alt. Yani ben de öyle çok gol e, beklemiyorum. Yani şu an iki takımına
Böyle dedik şimdi <laughs>
Yani bir sıfıra
dört dört falan bitti.
paramparça oluyor, dört dört bitecek.
bir sıfıra bağlayalım maçı o zaman.
Evet, bir sıfıra bağladım.
Yani
İkinci yarı elli yedinci dakikada Antalyaspor'un golüyle.
Bak çok tehlikeli tahminler yapıyor. Buğra Korkut yine e, tutabilir.
e, diğer maç Adana Demir Konyaspor. Adana Demir, yani Konyaspor lige çok iyi başladı.
Evet.
E, Adana Demirspor'sa işte o beklenildiği o flash transferlerini şu ana kadar karşılığını veremedi.
Ya Adana Demir'de e, herkesin şey dediği bir döneme girdik. Samet Aybaba sanki yollanacak mı?
Sallanıyor gibi.
İşte Balotelli'de sıkıntılar var. Balotelli kesik yiyecek mi? Tabii çünkü çok büyük bir gazla başlanınca lige, bu Beşiktaş'ta da görüldüğü üzere Antep'te yani normal bir beraberlik aldı Beşiktaş ki bu olabilir bir şey.
Evet.
Bir anda bütün Beşiktaşlar Böyle bittik, gittik, öldük
Acaba. Evet.
O Beşiktaş'ın geniyle alakalı.
falan. Ya ha bunlar bunlar normal olabilecek şeyler yani. Ama Adana Demir'de gerçekten bazı sıkıntılar mevcut. E, konsantrasyon eksikleri. Kayseri maçında da izledik. Fakat ben bu maçta gol atacağını düşünüyorum Adana Demir'in. Yalnız e, rakibin de atacağını düşünüyorum. Konya'nın da atacağını düşünüyorum. Ben karşılıklı gol var diyorum maça.
Ben ilk galibiyeti gelebilir gibime geliyor Adana'nın. Konya'da istediği puanları aldı. Ama Konya ligdeki her takıma e, sıkıntı verebilecek bir ekip.
Sıkıntı.
E, burada biraz şöyle bir sıkıntı var. Yabancı sınır. Yani Adana'nın yabancı oyuncuları yedekte.
Ne?
Evet.
İşte Aslan Balonga, Stambouli gibi önemli isimler yedek bekliyor. Burada biraz bence e, hoca tercihlerinin de e, sorgulanabileceği haftalara gidiyoruz eğer bu maçtan galibiyet çıkmazsa. Doğru on bir çıktığı takdirde ben seyircisiyle de beraber Adana'nın galibiyete bir tık daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Ya bu arada hani Samet Aybaba'nın geçen açıklaması işte Belhanda ve Balotelli kendi, ya hocam yani bu oyuncular bu zaten, o zaman kabul etmeseydin yani ikinci haftadan bu oyuncuları böyle tekrar taraftarın önüne atacaksan ha, Balotelli de
Ya o şey demek hani benlik bir şey yok. Bakın bunlar oynamıyor.
Yani şöyle bir
mücadelesini ediyor
Ya
şey var.
yani.
hoca üstünden sorumluluk atıyor.
Ee, aynen. Bir takıma yıldız aldı Adana Demir yönetimi.
Evet.
Balotelli sadece oyun transferi değil, forma transferi.
Hı hı.
Avrupa'da duyuldu Adana Demir.
E, maça bakıyorsun.
Ki Belhanda belki Galatasaray'ın on numarasıydı bu sene.
Evet. Evet, belki bu sorunlar olmasa Galatasaray'da devam edebilirdi ya da başka bir yere gidebilirdi.
Devam ediyordu.
Şunu söyleyeceğim. E, elinde oynatmadığı, on birde oynatmadığı bazı oyuncular var. Mesela hoca bir baksın o oyuncuların vere, ne verebileceğine daha iyi şeyler görebilir. Yani çok böyle kadrosal da bir yabancı konusunda bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum.
Yok.
Evet, Türk rotasyonu geliştirilebilir, farklı oyuncular alınabilir ama Adana'nın bu maçta normal şartlarda galip gelebilmesi lazım. Hı hı.
Ben de buraya katılıyorum. Karşılıklı gol var diyorum ben de.
Çünkü Başakşehir maçında Konya'yı ben biraz iyi gördüm yani.
Konya iyi. Konya iyi.
İyiydi.
Bu sene iyi. Yani Sivas deplasmanı üstüne Başakşehir iki zor maçta altı puanla çıktı yani.
Bu maç da zor. Buradan da çıkarsa zaten farklı bir şey konuşuruz.
Evet. Yani herhalde bu maçtan böyle çıkarsa işte ilk yedi sekizde
İlk yedi sekize girecek ve Anadolu takımı Konya diyebiliriz bu sene.
evet. Ee, Malatya Gaziantep cumartesinin ilk maçı.
Ee, çok zor bir maç.
Zor.
Yani e, ben baktım listeye. Bu, bu hafta bence yorum yapılacak maçlar arasında en zor maç bu. E, Antep hani Beşiktaş'tan puan aldı. Direndi. Yine Erol Hoca kendi e, felsefesini oturtmaya çalışıyor yavaş yavaş Antep'e. Çok eksikleri vardı. Bu maçta e, işte Maxim oynayacak mı? E, diğerleri oynayacak mı?
Sagal.
Sagal. İşte Sagal oynuyor.
Evet,
Dönecek.
Cezası bitti.
döndü. Evet.
E, yalnız Malatya da çok kapalı kutu. İşte Adem Büyük'ün anlık performansları, T T, M T falan. E, benim bu maçtan e, beklentim ilk yarı beraberlik. Yani yine Erol Hoca ilk yarı tutacak. Yani en verebileceğim mantıklı şey bu.
Yani iç sahada olduğu için ben de e, Buraya abiye şöyle katılacağım. Yine kapanırsa Antep o klasik bildiğimiz bekleyen oyununu Malatya oynatmak zorunda bırakacak.
Evet.
Malatya'da açıklar verecek tabii klasik şablonda. Ben o yüzden Antep'in de gol bulabileceğini düşünüyorum. Malatya'nın da baktığımız zaman Trabzon maçını hatırlıyorum. İç sahada iyi de bir oyunu vardı. Şimdi beş yediler evet ama e, pozisyona girdiler.
beş üç beş dört bir tane maç belki.
Evet, K G var.
yedi yedi dört.
Ben bu maçtan bir K G var bekliyorum. Hani erken bir Antep golü böyle yirmide otuzda e, Antep daha geriye yaslanmış. Adem Büyük'ün daha çok öne çıkacağı Tete'nin oyunu yıkacağı Malatya'nın bir gol bekliyorum iki taraftan da. K G var tercihim var.
Ee, Başakşehir Kayseri maçı. Yani ben Başakşehir'le ilgili şunu söyleyeyim. Şu an şu kafada futbol oynuyorlar. Hani mesela şurası önümüz boş kale olsun. Vuracağım ve ben bunu atamayacağım kafasında şu an Başakşehir. Onu biraz aşması lazım. Yani çok evet olmuyor.
Olmuyor.
Ne yaparsak yapalım olmuyor psikolojisindeler. Aykut Kocaman da o şanssızlığa dem vurdu. İlk hafta maçında o boş kaleye kaçan goller, yani geçtiğimiz hafta bir sıfır ve sonlarda verilen, geçtiğimiz sezonun devamıyla birlikte o ciddi şanssızlıkları devam ediyor.
Evet.
Bunu aşmaları lazım. Yoksa yine e, ciddi küme düşme adaylarından birisi olabilirler. Geçtiğimiz sezon kadro da yok bu sefer.
Çok zor bir maç bu arada. Yani Kayseri Hikmet Hoca ile o bekleyen, direkt çıkan oyunu zaten gösterdi Adana karşısında.
Evet.
Burada da direkt çıkacaklardı.
Yani Kayseri'nin gol atacağında galiba üçümüz de hemfikiriz.
Yine ben ben hemfikirim Kayseri'nin gol atacağında. Bence Başakşehir de atacak.
Evet.
Böyle bir beraberlik maçı gibi görüyorum. Hani Başakşehir'in de evet, bir puan alabileceği bir maç olacağını düşünüyorum.
Ya da karşılıklı gol var. Yani ben taraftan daha çok ben de karşılıklı gol var diye düşünüyorum. Başakşehir zaten geçen sene performansını hiç bozmayan tek takım diyebiliriz.
Yani kötü anlamda.
Kötü anlamda.
Evet.
Yani direkt devam ettiriyor istikrarını. Yani izlediğimiz bütün maçlarda da öyleydi. Yani e, keşke Başakşehir şampiyon olduklarından sonraki sene komple bir yapılanmaya gitseymiş.
Doğru.
Hani bütün takımı e, verip
Ya orada da şu oluyor işte, Şampiyonlar Ligi'ne katıldılar. E kadroyu her oyuncu da kalmak istedi oynamak için. E şimdi İrfan Mirfan oralardan.
İrfanlar.
E gerçi hani Fenerbahçe yine yaptı.
Ama sonuçta transfer yaptı.
Yaptı.
yani yine transfer yaptı ama Visca'sı işte diğerleri falan bence komple yapılanmaya gidecekti.
Doğru, katılıyorum.
Ya orada işte şampiyon, işte bu sene Beşiktaş'ın da şey o durum var. Şampiyonlar Ligi böyle silindir gibi üstlerinden geçti. Yani orada inanılmaz
Şampiyonlar
Çok zor bir
yıprandılar.
Ligi.
grup geldi tabii. Onu da unutmayalım.
Yıprandılar. E ne diyorsunuz maça?
Ben
Ya ben K G var, ben de
Tamam.
karşılıklı gol var diyorum.
K G var.
Hatay Alanya
Ya Hatay'ı iki haftadır hiç beğenmedim ben.
çok kötü. Yani Galatasaray karşısında çok kötüydü.
Çok kötüler. Ee, ondan önceki hafta da kötülerdi. Ee, yine Galatasaray'a karşı birazcık daha çıktıklarında pozisyon buldular ama şu anda Galatasaray'a karşı kim kim çıkarsa pozisyon bulabiliyor bir şekilde. Ee, yani Alanya'nın ben gol atacağını düşünüyorum. Hatay'ın da atacağını düşünüyorum.
Aslında ya pozisyon buldu gibi ama Galatasaray da aslında iyi savundu.
Ben gollü bir maç bekliyorum.
İkinci yarı bir pozisyon var. Bir de maçın başı.
Bir pozisyon buldu.
Yani o
Gol yedi zaten
Ya
bir
Galatasaray ilk pozisyonda.
Galatasaray eğer şu maçı Türk Telekom'da oynasaydı çok çok
pozisyon
Daha farklı, daha
farklı olurdu.
farklı.
Çok farklı olabilirdi.
farklı skor olurdu. Ben direkt söyleyeyim, Alanya kazanır. Ligin ilk galibi, yani ben ligde böyle istedikleri oyunuyla beraber e, skorunu alır diyorum.
Hı. Ben karşılıklı gol var diyorum.
Alanya kazanır. Ben de böyle iki buçuk üst seçeneğini öneriyorum. Beşiktaş Karagümrük.
Beşiktaş bir maçta talihsiz bir olay yaşadı. O maçta bir yani bir dakikadan sonrası oynanmadı aslında Beşiktaş için.
Evet.
Yani çok yürüdü artık, yani kafalar gitti Beşiktaş'ta.
N'Sakala'ya geçmiş olsun tekrar.
Ya ben evet geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ben şenlik olacağını düşünüyorum.
E, ama
Beşiktaş şundan dolayı Beşiktaş taraftarıyla buluşuyor. Geçen sene yani e, az kalsın şampiyonluktan eden bir takımdı Karagümrük'tü.
Aynen öyle.
E, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum ve çok merak ettiğim bir maç. Karagümrük'ün taktiğiyle Beşiktaş'a karşı bu hafta ne yapacak, ne edecek? Be- Beşiktaş'ın kazanacağını bir artı bir buçuk istiyorum ben.
ben Karagümrük'ün Beşiktaş karşısında gol bulabileceğini düşünüyorum. Ee, o yüzden hani Beşiktaş kazanır seçeneğini kullananlar iki buçuk üst artı biri değerlendirsin.
Evet, evet.
Çünkü bence Beşiktaş ligdeki ilk golünü bu maçta yiyebilir. Ee, yani şimdi solda muhtemelen Rıdvan oynayacak ve çok akıllı bir teknik direktörü var Karagümrük'ün.
Taraf olarak ne diyorsun? Hı.
Orayı e, ciddi kullanacağını düşünüyorum Karagümrük'ün. Yani Beşiktaş'ın o bölgesine, evet o
Ahmet Musa var zaten.
Ahmet Musa.
bölgede yani Rıdvan önünde çok büyük üstünlük sağlar diye düşünüyorum. Yani şu an yani Beşiktaş için en kilit nokta o.
Hı hı.
N'Sakala oynasaydı Ahmet Musa'yla ikili mücadelelerde baş edebilirdi ama Rıdvan'ın orada ciddi zayıf kalacağını düşünüyorum.
Abi
O yüzden de Beşiktaş'ın e, gol yiyeceğini düşünüyorum.
Karşılıklı gol var mı diyorsun? bir artı bir buçuk üstün diyorsun.
Karşılıklı gol var ama Beşiktaş yani işte Batshuayi'nin falan da nasıl geleceği. Şimdi Beşiktaş'ın çok şey beklediği oyuncular da tam daha hazır değil. Hani milli ara dedin ya ilaç olacak.
Hı, evet.
Bence Beşiktaş'a o anlamda e, ilaç olacak. Batshuayi'nin önde e, veya işte Kenan oynarsa e, nasıl bir performans sergileyeceği önemli. Tabii yerli işte rotasyonu ama bu sefer Salih, Rıdvan ve kaleci ile
kaleci.
Salih Rıdvan kaleci var.
birlikte yetiyor. Ama yine işte Alex Teixeira'yı nasıl yerleştirir oraya? İşte Atiba mı kalacak, onlara bakması lazım ama ben karşılıklı gol var veya iki buçuk üst diyorum.
Katılıyorum abi dediklerine. Yani e, Karagümrük bozacaktır Beşiktaş'ı belli bir süre oyunun içinde ama Beşiktaş iç sahadaki dominant oyununu kullanıp o,
Evet.
Hı hı.
o şeyi atlatmak isteyecek. K G var. Benim de tercihim şöyle bir sürpriz bir tercih yapayım. Karagümrük ilk golü atabilir. Yani yirmi dakikada çok e,
Evet.
Hı hı.
beklenmedik bir gol değerse Beşiktaş, ama bundan çevirebilir mi? Çevirebilir. Kalitesi çok yüksek Beşiktaş kadrosunun. Ya, ilk tercihim K G var.
Bu arada Karagümrük hatta kaleci antrenörünün de paylaştığı görüntü var önde baskıya karşı.
Bana baskı yap diyor da işte.
Evet. Ee, Beşiktaş bunu çözebilirse o önden top çıkması o zaman da Beşiktaş için çok avantajlı.
Ve o baskıyı yaparsa o zaman işte
O bir anda hani Hatay maçı gibi olmaz ama o bir anda üst üste golleri de bulabilir.
Karagümrük de o zaman bana gel baskı yap diyemeyebilir yani işte evet.
Diye mi? Ya işte o çıkışı engellemesi lazım Beşiktaş'ın.
Aynen öyle.
Pazar günü tabii milli aradan dolayı tüm maçlar pazar günü sona erecek.
Kasımpaşa.
Ee, Sivas Göztepe.
Sivas kazanır diyorum ben. Ya
Ee, Sivas
Artık
Avrupa'dan yorgun gelecekler ama ben de
kazanır. Sivas kazanır.
ben de Sivas kazanır diyorum.
Sivas kazanır.
Giresun Trabzonspor.
Trabzonspor kazanır. Yani e, hem Giresun'u çok e, daha böyle hazır görmememden dolayı hem de Trabzonspor'u çok hazır görmemden dolayı.
diyorum. Trabzon kazanır.
Trabzon kazanır.
Katılıyorum. Trabzon kazanır ama hani bir derbi niteliğinde, böyle derbi şenliğinde geçecek bir maç.
Tabii.
Hani Karadeniz, iki Karadeniz takımının karşılaşması. O sebeple K G vardı olabilir.
Ben bu arada yani Roma maçı öyle ya da böyle iddiası olmasa da Trabzonspor yani var şansı da e, ciddi bir tempo yapacağını ve mücadele edeceğini düşündüğüm için o oyuncuların o maçta Giresun maçında böyle anormal bir tempo beklemiyorum Trabzon'dan.
Ben de kalitesiyle zaten Trabzon bu maçı
Evet.
Hı hı.
çözebilecek kalitede.
Evet.
Trabzon kazanır ama.
Evet, ben de kaz- kazanır diyorum. Kasımpaşa Galatasaray.
Karşılıklı gol var. Yani şu, hep diyorum bunu,
K G var diye bağırıyor bence de maç.
Ben.
Galatasaray yemese de Muslera yedirir. En kötü Luyindama eliyle tutar atar kaleye.
Bu arada Fatih Terim'in açıklaması da ilginçti. Bazı maçlarda yerli kalecimizi kullanacağız diye.
Şu an yok ama
Bu
Şu an yok işte.
alırsa kullanamayacak.
maçta, bu maçta böyle bir şey
Bu maçta kullanamaz.
Yok yok, bu maçın değil.
tasarruf olacağını düşünmüyorum.
Hayır, hayır, ligin geri kalanı için.
Ee, yani bir şekilde Muslera çok formsuz. Muslera sanki e, eşiyle kavga etmiş gibi bir ruh hali var.
Ya evet ama
Yani mutsuz.
<laughs>
Hani içeride bir sıkıntısı var.
<laughs> şunu şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani böyle nasıl diyeyim sana?
Bir bak Instagram paylaşımlarına sen.
Hani sevdiği koleksiyonu kaybetmiş gibi, hani bir rahatsızlığı var gibi. Yüzünden yüzünden mutsuzluk akıyor.
Yorgun. Muslera çok yorgun.
Yok, yorgun değil.
Yoruldu bence, yoruldu.
Hayır.
Ben çok yorgun Muslera bence. Psikolojik olarak çok yorgun.
Bence yorgun değil. Başka bir sıkıntısı var Muslera'nın ve bu, bu sıkıntıyı göreceksiniz. Yani ben maçta da gördüm. Kırmızı kart gördükten sonraki ruh halini veya ısınırken şey yaparken Muslera mutsuz. Bir mutsuzluğu var.
Ha, mutsuz olmasının işte sebebi yani çocuk Copa America oynadı yani ve gereksiz bir şekilde hemen geldi.
Ha. He.
Normal şartlarda işte Pedri'den örnek verelim.
He.
Barcelona'da Pedri yetmiş üç maç önde geç, geçtiğimiz yıl resmi. Çocuğu Barcelona tatilde yolladı. Gelme artık dedi yani.
Evet.
Ben oynarım sen gelme dedi yani. yetmiş üç maç oynamış bir çocuğu ya da Muslera kaç maç oynadı geçen yıl?
Tatilde gülerek pozu vardı Pedri'nin artık.
Evet yani sonunda artık dedi. Bence Muslera da biraz rahatlamayı hak ediyor ve yaşı da var artık. Hani onu da unutmayalım.
Evet.
Zor bir sakatlık sezonundan da üstünden geliyor. Ee, bir de yani ailesel sorunlarını bilmiyorum abi ben onu.
Bence görürsünüz mutsuz Muslera.
Ya biraz ama şey yani tabii de hani Muslera'da dikkat et.
Mutsuzluk akıyor.
Yani iyi performansları genelde önünde oturduğu savunmaya. Şimdi daha savunması da oturuyor.
Bu arada yine Hatay
Kabul.
Onun da çıkardı.
maçında bir kafayı çıkarttı yandan mandan. Hani onu unutmayalım bir korner pozisyonunda ilk yarı.
Evet.
Hani yine birkaç yerde maça değdi. Ben Galatasaray'ın bu arada e, şöyle e, çok erken böyle iki gol falan yemediği sürece maçlarda geri bile düşse bir sıfır kazanabilecek kalitede olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani oyuncu kalitesiyle bak, yine oyunla demiyorum. Ben hep aynısını vurguluyorum. Oyun hala oturmadı.
Bir de isteğiyle.
Evet, oyun oturmadı.
Oyun isteği var bence.
Bu sene zaten Galatasaray'ın en büyük farkı geçen senelerden oyun isteği. İstiyorlar oyuncularının.
Oyuncularının dediğin gibi ekstra isteği, Berkan'ın yaptığı Taylan'la beraber tempo, Kerem'in fazla iyi niyetli, Boey'in yaptığı tempo.
İyi niyetli olması. Fazla iyi niyetli diyelim ya da.
Ee, bu yüzden Galatasaray burada geri bile düşse ilk golü, ilk yarıda ona reaksiyon verebilirse maçı çevirebilecek e, bir yapıda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, gollü bir maç geçecek. Galatasaray tabii ki de kazanmaya yakın. Ama benim de ilk tercihim, herkese katılıyorum, K G var.
Hı hı.
K G var. E, Altay Fenerbahçe haftanın son maçı. Çok zor maç.
Vallahi Altay yani işte dedim sana.
Çok zor. Yalnız Altay'ın öndeki adamları da yani <laughs> pat pat pat.
Ya dedim ya gol kralı olur sen olabilir mi dedin.
He.
Valla bu şekilde giderse bir sürpriz gol kralı Altay'dan çıkabilir. Mustafa Hoca için de önemli maçlardan biri. Sonuçta şampiyon olduğu bir takım eskiden Fenerbahçe. Ee, İstanbul takımıyla oynuyor. İzmir'de tabii bu tip maçları seviyor.
Ee, K G var diyeceğim. Şunun da sebebi Altay. Yani Altay bence gol de atabilen ve gol de
İyi.
Evet.
yiyebilen bir takım. Ee, Valencia'nın dönmesi Fenerbahçe'de büyük artı Fenerbahçe için. K G var diyorum ama kolay geçmeyecek maç.
Ben eğer Valencia dönmemiş olsaydı Altay galibiyeti bile diyebilirdim.
Sürpriz bir skor olabilir.
Skor olabilirdi ama burada da karşılıklı gol ver ve iki buçuk üst.
Ben e, Pereira'nın Pereira'nın ilk yine oyunu bir tutacağını düşünüyorum Altay'a karşı.
Evet.
İlk yarı beraberlik ya da size katılıyorum. Ben Altay'ın gol bulacağını düşünüyorum.
Evet.
Sonra da Fenerbahçe'nin bulacağını veya Fenerbahçe ilk golü bulsa bile sonra Altay'ın bir gol bulacağını düşünüyorum.
Eğer Fenerbahçe ilk golü bulursa da o maçı çok kolay kolay vereceğini düşünmüyorum.
Fenerbahçe ilk golü <laughs> alırsa kolay kolay kazanır. Ben de katılıyorum abi sana.
Ama hem Adanademir maçı hem Antalya maçında çok yani iki takım da çok şanssız pozisyonlar kaçırdı Fenerbahçe'ye karşı.
Evet.
Ben Altay'ın bu yani o kadar artık şansın devam edeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin.
Ee, çok kısa artık kapanışta sen Serie A kuponu verecektin.
Ben iki, benim iki kuponum var. Bir Serie A, bir İngiltere.
Evet.
Hemen hızlı hızlı onları vereyim.
Evet.
Bütün hafta sonunu kapsıyor. Atalanta Bologna maçında Atalanta kazanacaktır. Ee, Bologna yense de ilk hafta pek istediği gibi başlayamadı benim gözümde. Çünkü Salernitana ile oynadı lige yeni gelen. Diğer maçta Salernitana Roma maçı. Roma'nın kazanıp bir buçuk üst biteceğini düşünüyorum maçın. Ee, Sassuolo Sampdoria maçında da K G var. Taraf bahisine de Sassuolo daha yakın.
Benim gün içinde ben de vereceğim kuponlarımı Bahis Gazetesi'nde, uygulamada.
Ee, bahis gazetelerinde. O zaman bir İngiltere kuponumu daha vereyim.
İngiltere'yi de ver.
Ben Manchester City Arsenal maçında handikaplı Manchester City galibiyeti öneriyorum. Arsenal'le ilgili zaten bir şey söyleyemiyorum.
<laughs>
Ee, Liverpool Chelsea maçı K G var ve bence kritik bir kırılma maçı olacak e, ligin gidişatı için. Norwich Leicester maçında da karşılıklı gol var diyor.
Ben de City Arsenal maçına iki buçuk üst bir, üç buçuk üst bir, handikap bir, Liverpool Chelsea ilk yarı sıfır. E, Sevilla Real Madrid karşılıklı gol var. İki takım da atacaktır ve yiyecektir. Barcelona Getafe'de Barcelona kazanır. Ve Reims Paris Saint-Germain maçında da Messi'nin kadroda olması bekleniyor.
Bir maç daha verdim.
Onda da iki buçuk üst artı iki diyorum. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bir başka İddaalıyız programında görüşmek üzere diyelim. Bahis gazetesinde kuponlarımıza bakabilirsiniz. Yine Bahis T V kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.